Bu tarımın ve tarımda stratejik ürünlerin önemini kısaca böyle bahsettikten sonra biz tabii ki siz değerli üreticilerimizin soruları da olacak ama o sorulara siz sorduğunuz için biz söylüyor olmayalım. Bazı bizim yol yürüyüşümüze dair ipuçları verelim istiyorum. Bunların başında mesela hepimiz üreticiler olarak ya bu destekleme işi gerçekten çok karmaşık, çok kompleks. İşte 65 tane ana başlık, 130 tane alt başlık. Yani verdiğiniz parayı biz zamanında yerinde değerlendiremiyoruz gibi haklı serzenişleriniz vardı. Ve bunun sadeleştirilmesi gerektiğini de biz söyledik. İnşallah önümüzdeki günlerde bunun sadeleştirildiğini sizlere duyurmuş olacağız. Yine ciddi bir prosedür içeriyordu. ÇKS'ye, yani çiftçi kayıt sistemine kaydolma işlemi. Bundan dolayı da vatandaşlarımızın, üreticilerimizin bir bulundukları mekanı terk ederek, zamanlarını harcayarak, bir de ceplerinden para harcayarak, yani aracının yakıtıdır, bakımıdır vesairesidir. Bunlarla bir anda böyle bir, yani 21. yüzyıldayız. Biz bu işe adım atana kadar 6804 işlem E-Devlet üzerinden yürüyordu. 911 kurum da bu hizmeti veriyordu. Biz 912. kurum olduk. 6804'ten sonra da 5, 6, 7, 8, 9 diye biz de o 5 adımı E-Devlet üzerinden 1 Ekim itibariyle gerçekleştirmeye başladık. Biraz önce tohum ve hayvan dağıtımıyla ilgili bir etkinliğimiz vardı. Orada da bir üretici, Allah razı olsun, bizim 2 günde halletmekte güçlük çektiğimiz uygulamayı siz 2-3 dakikaya indirdiniz. Bundan dolayı size müteşekkiriz. Yani bu bizim için çok kıymetli, çok önemlidir dedi. Bir rakam olarak vermek isterim. Bugün saat 17 itibariyle 1 Ekim'de başladık. Bugün 7 Ekim 129.310 ÇKS'ye başvuru var ve 167.669 belge indirilmiş durumda. Bunların her biri için, her bir işlem için Eğer 10 liralık bir harcama olduğunu, çok minimum bir şeyden bahsediyorum, 10 liralık bir harcama olduğunu düşünseniz, işte 1 milyon 676 bin Türk lirası. Eğer 100 liralık bir harcamaya mal olmuşsa, mesafesi uzaksa, onun da 16 milyon 766 bin lira gibi basit bir şey söylüyorum, bir külfetinin olacağını, olduğunu görmemiz gerekiyor. Çevreci mi? Evet, çevreci. İnsana değer veren bir uygulama mı? Evet. Basit mi? Basit. Dolayısıyla kimseyi yerinden etmeden bu uygulamayı hayata geçirmenin açıkçası mutluluğu içerisindeyiz. Peki yetti mi? Hayır. Bugün bir taksiye bindiğinizde artık size Kayseri'de bile ben mahallenin soruluyor ama nereye gideceği noktasında onun navigasyon cihazına girmek için sorulduğunu düşünüyorum. Yani taksicinin bile kullandığı bir teknolojiyi bizim çiftçimizden esirgemememiz gerekiyordu idi. Bu inşallah daha ileriki versiyonlarını da, bunların yeni uygulamalarını da kısa zaman içerisinde sizlere göstermiş olacağız. Bunlardan ilki de Tarım Cepte diye bir uygulama olacak. Bu uygulamayı indirdiğimizde akıllı telefonlarımıza otomatikman bulunduğumuz yerden çok rahatlıkla bütün iş ve işlemlerimizi, desteklemelerimizi, bunlara ilişkin takiplerimizi buradan gerçekleştirmiş olacağız. Ben şimdiden tabii ki bunun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Attığımız önemli adımlardan bir tanesi daha, bu da çok yakında inşallah gündeme gelecek. Yani şu anda CBK, Cumhurbaşkanlığı kararı hazırlama aşamasına geldi değerli arkadaşlar. O da şudur. Malum 2022 yılı mahsulüne ait biz mazot ve gübre desteklerini ki son dönemde biraz daha hızlandırdık, biraz daha öne çektik. Buna rağmen bizim Mart ayının sonunu bulduğunu hepiniz biliyorsunuz. Biz bu destekleri veriyorduk ama Mart'ı buluyor, Mart'ın sonunu da görüyordu. Şimdi bu yeni uygulamayla mazot ve gübre desteklerimizi 6 ay öne çekip üreticilerimize, yani sizlere Ziraat Bankası'nın vereceği bir kart üzerine ayni olarak, nakdi olarak değil, ayni olarak kullanabileceğiniz bir meblağı bu karta yükleyeceğiz ve siz sadece o kartla mazot ve gübre alacaksınız. Bir uygulamamız bu. Bir diğer uygulamamız hali hazırda bu %83-84 enflasyon olan bir ülkede biz sıfır faizli üreticilerimize kredi kullandırıyoruz. Bu kredinin limiti 100 bin lira. Bu 100 bin liralık limiti 200 bin liraya çıkarıyoruz.
Daha önce o 100 bin lirayla ilgili bunu aynı nakdi kullanacaksın diye bir zorunluluk yoktu. Ama şimdi onun da limiti artırdıktan sonra 200 bin liraya çıktıktan sonra onun da 100 bin liralık kısmını yine karta yükleyeceğiz ve onun da yine aynı olarak kullanılmasını sağlamış olacağız. Bu da yetmedi üreticilerimize. Daha önce 22 lira mazot desteği veriyorduk malumunuz hububatta dekar başına. 20 lira da gübre desteği veriyorduk. Yani ikisini topladığımızda bunlar 42 liraya tekabül ediyordu. Şimdi mazotu 75 liraya, gübreyi de 46 liraya çıkarıp toplam dekar başına mazot gübre desteğini de 121 liraya yükseltiyoruz ve 3 kat artırmış oluyoruz. Bu da yine hani hep şikayetçi olduğumuz konu var ya, işte mazot fiyatı 3 kat arttı veya desteklemeler geç ödeniyor veyahut da bize nakdi değil aynı yardımda bulunun. Bütün bunların hepsi bu şekilde gerçekleşmiş olacak.